Abi sinyal buradan geliyor.
Ee, ortalarda kimse yok. Binalardan birinde olmasın bu.
Yok öyle değil ya. Bayağı bildiğim birkaç metre içinde bir yerden geliyor.
Ne yapacağız böyle, bekleyeceğiz mi? Hadi inelim ya.
Ha oldu, inelim. İnelim. Binalarda da keskin nişancı varsa kafamıza sıksınlar abi. Çat diye indirsinler bizi, değil mi?
Efendim?
Abi Serhatlar geldi.
Ya ne yapacağız böyle, bütün gece Ertan'ın ortaya çıkmasını mı bekleyeceğiz?
Ya bizi buraya yönlendirdiyse bir bildiği vardır.
Bir bildiği var tabii. Bizi indirmek. Bildiği ne olacak?
Ya doktor bizi indirmek istese çoktan indirirdi. Baksana beş dakikadır burada mal gibi duruyoruz.
Şş, telefon mu çalıyor lan sen?
Yo, benimki çalmıyor.
Nereden geliyor?
Abicim telefon kulübesinden geliyor.
Allah Allah.
Yürüyün beyler. Çalıyor.
Abi dur. Dur abi, ne yapıyorsun ya? Ya açtığın zaman patlarsa bir şey olursa?
Uzaklaşın.
Olmaz.
Uzaklaşın dedim Dadaylı.
Ya abicim öleceksek hep beraber öleceğiz hadi.
Tamam aç o zaman. Dur abi. Vallahi aç. Anca beraber kanca beraber. Aç abi.
Açıyorum.
<laughs> Ulan niye bu kadar geç açtın ha? Bomba falan mı var sandın yoksa?
Ertan.
Ya Ertan ya. Ne dedim? Söz verdiğim gibi beni bulmanı sağladım bak.
Lan adi herif neredesin? Saklanma da adam gibi karşıma çık. Ha neredesin?
Ulan ne saklanması lan? Ha? Sen zaten buraya paşa paşa tıpış tıpış geleceksin. Hem de silahsız ve yalnız olarak.
Neyin kafası lan bu? Ha? Ölümsüz aşkın mı?
Ulan o uyuşturucu işinden de iyi para kazanıyordum ama sen o işin içine de ettin. Neyse şimdi bunları bırakalım. Bunları zaten seninle uzun uzun yüz yüze konuşacağız. Şimdi işimize bakalım, tamam mı? Bak orada altta bantlanmış bir tane telefon bulacaksın. Al bakayım onu.
Aldım.
Buldun mu? Aç şimdi onu. Nasıl? Mutfağı beğendin mi?
Ertan. Ne işler çeviriyorsun yine?
Sabret biraz, sabret. Biraz sonra sana var ya çok özlediğim birini göstereceğim.
Hayır. Hayır olamaz. Ertan! Ertan olmaz!
Nasıl? Şu anda eski karın Nurgül'ün evinden canlı yayına bağlandın Serhat'cığım. Ha? Eski karını nasıl buldun? Hala taş gibi değil mi?
Ulan adi herif. Ertan sen adisin oğlum. Neredesin lan? Nerede? Nurgül nerede? Çabuk söyle. Nerede Nurgül?
Söylüyorum nerede? Yaz hemen adresi. Kolaysa bul mahallesi. Gel de al sokak. Ne bileyim apartmanı. Numara sıfır, <laughs> elde var sıfır. <laughs>
Ulan Ertan sen öldün. Anladın mı beni? Sen artık ölüsün.
Ya bırak bu film ağızlarını. Biz burada gerçek dünyadayız, tamam mı? Bir sen, bir ben, bir de bebek. Bebek de burada Nurgül oluyor biliyorsun değil mi?
Ertan, Ertan bak. Nurgül'ü bu işe karıştırma. Onun bu işle hiçbir alakası yok. İkimizin arasında her şey Ertan.
Heh, şimdi var ya, ben de tam onu söyleyecektim biliyor musun? İkimizin arasında. Bak eğer Nurgül'e bir zarar gelmesini istemiyorsan dediğim yere geleceksin, tamam mı? Yalnız olacaksın, silahsız olacaksın. Yanında o dallamalarını da getirmeyeceksin. Tamam mı? Sadece sen ve ben erkek erkeğe dövüşeceğiz burada. Eğer sen kazanırsan sana söz, senin de canını bağışlayacağım, Nurgül'ün canını da bağışlayacağım. Yok eğer ben kazanırsam sen tabii geberip gitmiş olursun. Nurgül de benim olur. Artık ben de Nurgül'e ne yaparım? Onu öldürür müyüm? Yatağa mı atarım bilemiyorum.
Neden lan? Neden? Neden güveneyim ben sana ha? Neden?
Ulan salak, güvenmekten başka çarem mi var? Şimdi beni iyi dinle bak. Yarım saat içerisinde Bakırköy'de eski bir hapishane var. Oraya geleceksin, tamam mı? Ana kapının orada gir. Ben seni karşılayacağım. Silahsız ve yalnızsın, sakın unutma. Erkek erkeğe kıyasıya dövüşeceğiz burada. Yarım saati geçirirsen eğer Nurgül ölür. Tamam? Hadi bekliyorum seni burada. Öptüm, bay bay.
Ertan!
Ne oldu?
Nurgül'ün elinde olduğunu söylüyor. Beni de Bakırköy'de bir eski hapishaneye çağırıyor. Gitmezsem Nurgül öldürecek.
Allah belasını versin ya. Nurgül'ün yerini nereden bulmuş?
Nereden bileyim? Görüntülerdeki evde Semiha teyzenin evi değil. Nurgül.
İnşallah ulaşabiliriz ha.
İnşallah.
Sesi dışarı versene.
Çalıyor.
Serhat'cığım evimin erkeği. Çok kötü durumdayım. Ertan bana çok kötü şeyler yapacak. Hadi gel kurtar beni ne olursun.
Ertan.
Ulan dallamalar. Bak yarım saat var dedim, beş dakikanı yedim bile geri zekalı. Ha? Bana bak, sen Nurgül'e ulaşamazsın, yerini bulamazsın, anlamıyor musun? Buraya paşa paşa tıpış tıpış geleceksin. Hadi bak, zamanın azalıyor. Ona göre.
Nurgül'ün telefonu da Ertan'da. Ama görüntülerde hiçbir şeyden habersiz öylece uğraşıyordu. Anlamadım ki ne oluyor, çıldıracağım.
Abicim bu şerefsiz ya hatlara girmiş ya da Nurgül'ün telefonunu bir yerden yürütmüş. Ama istediği zaman Nurgül'e ulaşabildiği belli. Semiha teyzeyi arayalım ya.
Bende numarası yok ki.
E ne yapacağız?
Ne yapacağız? Siz Semiha teyzeye gideceksiniz. Nurgül'ün nerede olduğunu öğrenmeye çalışacaksınız. Ben de Ertan'a gideceğim. Yapacak bir şey yok.
Şş, bana bak sakın ha. Bak o piç orada yalnız değildir. Seni bekliyor. Başına iş alma ha.
Abicim bir dur bir düşünelim, bir plan yapalım ya. Şimdi kendi ayağınla gidip tuzağa düşme.
Beyler başka çarem yok. Gitmek zorundayım.
Abi.
Taksi!
Serhat geliyor. Hazır olun, tamam mı? Unutma, silah yok. Onu canlı istiyorum.
Beşer, dört grup halinde yerlerinizi alın.